Aramızda bir sorun çıksın istemiyorum.
Konuşacak bir şey yok. Sıkıldım artık. Benim de iki çift lafım var sana. Bitmiş gitmiş bir konuyu açarak tadımız kaçsın istemiyorum.
Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer, Cihan tarafından yeniden konağa götürülecek. Çünkü son bölüm Derya, Cihan gidek Hançer'in başka bir adamdan hamile olmadığını anlattı. Derya'nın söyledikleri sayesinde Cihan Hançer'in ona söylediği bebek yalanı öğrenmiş oldu. Cihan, önümüzdeki bölümde gerçekleri öğrenmek için Hançer'in karşısına çıkacak ve karnındaki bebek kimden diye soracak. Ancak Hançer gerçekleri itiraf etmek yerine Beyza'nın iyiliği için bebeğinin geleceğini karartmayı seçecek. Cihan'a, karnımdaki bebeğin babası sen değilsin diyerek yalan söyleyecek. Bu durum Cihan'ı Hançer'in evliyken başka biriyle ilişkisi olduğuna inandıracak. Cihan şüphelerini Engin ile paylaşacak ancak Engin, Hançer'in böyle bir şey yapmayacağına inanıyor. Önümüzdeki bölümde Hançer'in bir başka yalanına şahit olacağız. Hançer, bebeğinin babasının Melih olduğunu iddia edecek. Daha önce yaptığı bir dua sırasında "Tanrım bana bir çıkış yolu göster" demişti. Bu dua Hançer'in Melih'i hedef göstereceğinin habercisi olabilir. Ayrıca son bölümde Hançer'in Melih tarafından kurtarılmış olması muhtemel. Ya da Hançer kendi çabasıyla odasından kaçmayı başardı. Bu gerçekte önümüzdeki bölümde açığa çıkacak. Hançer ile Cihan arasında büyük bir tartışma yaşanacak. Bu tartışma Melih ile Sinem'in aşkına da sıçrayacak. Sinem'in babası son bölümde Melih'in Sinem'i zor durumda bıraktığını düşünüyordu. Bu nedenle Melih ve Sinem'in ilişkisi yeni bir sınavla karşı karşıya kalacak.